Arkadaşlar merhaba. Okay 28 fındık bahçemizdeyiz. Bu sene ikinci yaprak yaşında olan Okay 28 fındık çeşidimizin gelişimini görüyorsunuz. İkinci yaprak, geçen sene dikmiştik bunları. Bu sene budamasını yaptık. Şu şekilde gördüğünüz gibi üzerindeki meyveleri Şubat ayında karanfillik aşamasındayken aldık. Şu anda gelişimi görüyorsunuz arkadaşlar. Yapraklar çok büyük. Asma yaprağı gibi yaprakları var. Üzerinde meyve bırakmadık. Karanfil aşamasındayken hepsini kopardık. Şu anda sürgünler mükemmel şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi. Tek ağaç formunda büyütüyoruz ağaçlarımızı bahçemizde. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Hepsi de tek ağaç formunda. Biraz alçaktan oldu ama önümüzdeki yıl şu alttaki dalları alacağız. Diplerden filizler büyütüyoruz. Onları fidan yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Onlar bizim için veli nimettir arkadaşlar. Şunları fidan yapacağız. Bunlardan çoğaltmak istiyoruz. Gözlemlerimde şu ana kadar çok iyi bir çeşit. Yani çok yüksek verimli. Şubat ayında mükemmel bir karanfil vardı bunlarda. Bunlarda ben karanfilleri koparmasaydım meyveyi taşıyamayacaklardı bu ağaçlar. Ve gelişim sağlayamayacaktık. Şu anda daha karanfil aşamasındayken karanfil budaması yaptık. Ve bir de uç budama yaptık. Şu şekilde gördüğünüz gibi yaklaşık şu anda 1,5 metre civarında oldular. İnşallah büyüme sezonunun sonuna kadar, Eylül'ün sonuna kadar bu ağaçları 2 metrenin üzerine çıkarmak istiyoruz. 2 yıl sonra burayı tamamen verime yatıracağız. Örnek bir bahçe burası arkadaşlar. Okay 28 ile kurulu bir bahçemiz burası tamamen. Tozlayıcılar koyduk içerisine. Allah verdiği tombul fındık, çakıldak, Giresun yabanisi gibi içerisine farklı farklı çeşitler koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir çeşit. Yapraklar çok iri. Görüyorsunuz yapraklara.
Hayırlısıyla bu çeşidi ülkemize kazandıranlardan Allah razı olsun. Çok güzel bir melez çeşit kazandırmışlar. Hayırlı olsun ülkemize. Herkese saygılar, sevgiler.